Evet arkadaşlar, efsane bir oyun. Bu Jenga kulesinin üstündeyim şu anda. Ne oluyor lan? Baba aman Allah'ım. Arkadaşlar Jenga kulesini devirmeye çalışan bir Tum Tum Sahur mudur nedir o zımbırtıdan var. Aman Allah'ım. Oy. Evet arkadaşlar, biz hayatta kalmaya çalışacağız. Görüyor musunuz? Bakın. Adam her şeyi yıktı ya. Yok edici. Karşıdan fırlatıyor. Bakayım ne olacak. Evet, şu ana kadar güzel gidiyoruz. Oy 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 vuruyor arkadaşlar. Abi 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 dur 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 ne yapıyorsun? Evet, aha. Aa, kazandım arkadaşlar. Evet, efsane. Daha başlar başlamaz kazandım. Ama bu arada şöyle güzel bir beğeni atın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açın. Uzayı seçeceğim arkadaşlar. Evet, birinci oldum. Şu anda haritayı seçtik. Bakalım yok edici kim olacak? Evet, ben olayım. Ben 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 ne olur? Abi ben ya. Ben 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 ben. Beni seçmedi arkadaşlar. Star-Lord diye birisi. Bakalım gene birinci olabilecek miyim dostlar? Bakın karşıdan bize... Oha, fırlatıyor lan. Ops. Kuleyi yıkmaya çalışacak arkadaşlar. Vurdukça kule aşağı inecek ama biz de hayatta kalmaya çalışacağız. Ops. Şu araya ineyim ben bir dakika. Bir kişi öldü arkadaşlar. Evet. Oy, uçak fırlatıyor bu. Aha geliyor. Abo, aşağı kadar düştüm. Güzel güzel güzel. Bunun altına kalırsak kafamıza düşerse bir şey olur mu acaba? Dur bakayım bir. Evet evet evet. evet. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hazal da öldü. Bir kişi daha gitti. Hayır. Balık fırlatıyor. Köpek balığı fırlatıyor. Hayatta kalmam lazım. Oho, bir kişi daha gitti arkadaşlar. Aşağıya. Bak ben uyanıklık yapacağım. Şu aralara ineceğim arkadaşlar. Oyunu çözdüm. Vallahi billahi çözdüm. Aralara girdikçe hiçbir şey olmuyor bana. Harika be. Mükemmel. Evet ama adamı göremiyorum şu anda. Nereye ateş ediyor oğlum bu? Evet. Ops. Şu, şuradayız. Tamam, güzel. O güzel güzel. Çok kötü arkadaşlar. Oynayamıyor bu şapşik. Hiçbir şey göremiyorum ben. Neyse, burası bana sığınaklı geldi. elli beş saniye hayatta kalmam lazım. Oy, bir aşağıya düştük. Oğlum fena vuruyor lan. Aman Allah'ım. Ortada durayım. Bak uyanıklık yapacağım. Şu araya kaykılacağım. Arkadaşlar şu araya düşersem çok hoş olur. Ops. Tamam. Burası güvenli gibi duruyor. Bir kat daha aşağı inersem. Abi tamam. Evet, gönder köpek balığını. Gönder bakayım kardeşim. Arkadaşlar bir dahakine Robux, Roblox, Robux harcayıp ben ebe olacağım. Yani atışı ben yapacağım. Ama göreceğiz bakalım. Bu maçı da alırsak güzel olur. yirmi saniye kaldı. yirmi saniye daha dayanırsam bu maçı alırım arkadaşlar. Mükemmel gidiyoruz. Evet. Her zaman her yerdeyiz. Anam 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 anam. Ne oluyor lan? Oy, üstüme devrilecek. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Allah kahretmesin, olamaz ya. Öldük ya. İzleyelim bakalım.
İzleyebiliyor muyuz? Nerede? Arkadaşlar iki kişi hayatta kaldı ve maç bitti. Tamam. Kimse aşağıya ulaşamadı. Hemen abi şu Robux'u harcayalım. E niye açılmadı? Açıl. Evet. Abicim ben olayım ben. <laughs> Tamam hadi sizi mi kıracağım. Arkadaşlar atışlar benden. Ebeyim. Ebeyim abi, Robux harcadım. Hadi bakayım. Ver lan beni. Beni seç. İşte bunu. Bekleyin. Şimdi hepinizi yok edeceğim. Oha. Bu, bunu göndereceğim. Nereye yerleştireceğim? Şşş. Aha. Arkadaşlar. Şimdi hedef şöyle. Oy. Bunları tumtumları göndererekten işlerini bitireceğim. Tumtum gel buraya. Tumtum sahur mu diyor? Ne diyor? Git bakayım kardeş. Gel buraya tumtumcum gel. Gel gel gel. Seni şuradan göndereyim. Arkadaşlar. Şimdi bakın. İyice şöyle gerileyim. Sert gitsin. Oo evet. Bir tık daha geriden atarsam. Abi dur. Şuradan atarsak. Evet, Tumtum'u gönderiyorum. Tumtum gel şuradan git kardeş. Huhu! Öldürdük mü? Şuradan. Oyunu henüz çözemedim arkadaşlar. Çözersem ben bu arkadaşların işini bitiririm. Bak şimdi onlara sürpriz yapacağım. Şuradan at abi. Evet. Şuradan. Hadi bakayım. Abi nereye gittin ya? Evet bak bu bayağı güzel gitti. Bir tık öne gitmem lazım. Abi sürem gidiyor. Bir tık öne. Bir tık öne. Tamam çözdüm arkadaşlar. Olayı biraz geç de olsa çözdüm. Abi azıcık önden atarsak. Abi niye gitmiyor bu ya? Bir dakika. Tamam burası iyi bak. Şuradan bir iki tane daha sallarsam bütün hepsini deviririm. Mi acaba? Yok arkadaşlar. Bu tum tum sahur olayı hiç hoşuma gitmedi. Abi vuramıyor ki ya. E yanımdan göndereyim. Abi azıcık önden. Şuradan. Bakayım. Abi yok, vuramıyorum arkadaşlar ya. Bayağı zormuş. Bayağı bayağı zormuş. Tum tumcum git buradan. Abi hani hiçbirini vuramıyoruz ya. Oo olmadı arkadaşlar. altı saniye adamlar kazandı. Bir tık öne. Bak şurası iyi gibi. Abicim. Püh. Herkes kurtuldu. Neyse. Bu sefer karışmayacağım abi. Bu sefer ellemiyorum. Bu Tum Tum kardeş beni abi nereyi seçeyim? Gökkuşağını seçeceğim ya. Gökkuşağını. Az evvel şansa bala birinci olduk ama belki bu sefer de birinci olabilirim. Evet bakalım seç. Yok edici olmayacağım abi. Yok ediciler hiçbir şey yapamıyor. Evet güzel. Şimdi yok edici nereden sıkıyor? Abi dur şöyle.
Evet. Evet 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 evet. Oy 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 oy. Lan! Abi ben hayattayım, hayatta. Abi adam hepimizi devirdi ya. Vallahi billahi böyle bir şey olamaz. Nasıl vurdu bizi öyle? İnanılmaz arkadaşlar ya. Öf. Şimdi şu çocuk hayatta kaldı. Hiç hoşuma gitmedi bu durum. Ha, bunlar şey kullanıyor oğlum. Kule kazandı. Bunlar bir dakika, şu dükkana gideyim. Dükkandan bir şey alabiliyor muyuz? Bana bir, bir şey ver. Ne ver? Ne için? Ha, galibiyet lazımmış arkadaşlar. on kere birinci olmam lazımmış. Te! Olamaz. Parasıyla nasıl alıyoruz oğlum ya? Ha, gruba girersen veriyor. Neyse. Evet. Bu çocuk hep birinci şey oluyor. Ne ya, bu sefer vuramayacak beni. Dur gelsin abi. Tamam. Bir gelsin bir göreyim dur. Evet. Evet, vur bir daha kardeş. Hadi vur. Aha. Tum tum sol tarafa at. Oyt. Evet arkadaşlar, bu da kör nişancı çıktı. Vuramıyor bir türlü. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Aha, kurtuldum. Abicim kurtuldum, tamam. Aşağı ineyim ben. Ben hatta biraz daha aşağı ineyim. Arkadaşlar taktik yaptım, taktik. Süpersin be oğlum. Şuradan aşağıya. Tamam. Evet, şu anda hiçbir şey göremiyorum. Nasıl vuracak bizi? Adam iyi oynuyor arkadaşlar. Vallahi iyi oynuyor. Ama ben buradan yırtarım. Ha, yırtmayabilirim. Önde olsam daha hoş olabilirdi. Bakıyorum. Şu araya atlasak. Araya araya. Şu araya girsem çok hoş. Hadi. Araya düşeyim. İşte budur be. Oh. Evet arkadaşlar. Güzel. Adam tepeyi hedef alıyor şu anda. Tepedekileri vurmaya çalışıyor. Bir kat daha aşağı inersek. Ops. kırk yedi saniye. kırk yedi saniye hayatta kalırsak bu iş tamamdır. Şu araya da düşebilirsem. Neyse bekleyelim arkadaşlar. Şu ana kadar gayet güzel gittik. Bu Jenga yıkıldıkça biz yırtacağız. Oho, otuz dört saniye. Haydi koçum. Aha geldi. O ne lan? Adam iyi vuruyor. Adam iyi vuruyor. Hadi yirmi saniye. yirmi saniye hayatta kalmalıyım. yirmi saniye abi, yirmi saniye. Hayır ya. Kazandık mı? Ya adam hepimizi yok etti ya. Vallahi hepimizi yok etti ya. Dur. Abi şunu seçeyim, tamam hadi. Son maç. Umarım bu sefer birinci olurum arkadaşlar. Evet başlıyoruz. Ebe'yi seçiyor oyun. Kimmiş? Ama gene mi Star-Lord ya? Bu çocuk hep şey oluyor ha. Tamam bekliyoruz abicim. At bakalım. Oo, gelir gelmez soldakini vurdu. Ben şu aşağıya kaykılayım. Evet. Aman Allah'ım. Oğlum devirecekler hepimizi. Şu çıkamıyor muyum? Çıksam çok hoş olur. Çık çık. Çıkılmıyor, yok. Evet arkadaşlar, bu adam sanırım Üç kişiyi hakladı. Aha. Ops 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 ops. Sakin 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 babacığım, sakin. Sakin sakin dur. Nereye ateş ediyor? Buraya atıyor. Şuraya kaçayım. Abi ben şu en aşağıya inersem çok hoş olacak ya. Abicim en aşağı inmem lazım çabuk. Ara niye açılmıyor? Aha. Eyvah. Eyvah. Ya püh, Allah kahretmesin, böyle bir şey olabilir mi ya? Adam hepimizi eledi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Çok sinirlendim yemin ederim ha. Vallahi billahi çok sinirlendim. Dur bakayım. Neyse arkadaşlar. Son bir el daha atacağım. Son bir el daha. Ondan sonra bakacağız. Şimdi kaç kişi kaldı? Bir kişi kalmış. Nasıl oynuyor bakayım bir. Aha. Tamam, yok edici kazandı abi. Starlord yine birinci oldu. Adam iyi oynadı şimdi. Bir, bir dakika. Bir sonraki benim be. Hadi. Hadi ver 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 çabuk. Bir sonraki ben olacağım arkadaşlar. Bastım Robux'u. Tamam. Bu sefer tekrar deneyeceğim. Bakalım bu sefer hepsini indirebilecek miyiz? Beni seç. Tamam benim kardeş. Parasıyla değil mi? Hah. Şimdi gel bakayım. Şu bitsin. Bir dakika. O bunun bir taktiği var ama çözmek lazım arkadaşlar. Tamam. Şuradan bir tane daha salla. Bir tane daha salla ve oradan. Bir tane de buradan. Aa, arkadaşlar vallahi hepsinin içinden geçtim. O niye oraya gidiyor bu ya? Bakayım bir. Bir tık öne gel. Evet. Abicim vuramıyorum ki. Bakıyorum. Şuradan. Ama gitmiyor arkadaşlar. İyi ayarlamak lazım. Acaba daha mı geriden atacağız? Şöyle vursam. Abi niye gitmiyor bu ya? Evet arkadaşlar hiç hoşuma gitmedi bu durum. Bunun bir noktasını bulmam lazım. Şurası mı acaba? Aha gitti. Bir daha vurdum. Aha vuruyorum. Vallahi tamam. En, en taktik buymuş abi. En uç, en uç. En uç. Arkadaşlar en uçtan atınca gidiyor. Evet. Uçuracağım oğlum sizi. Şş, git bakayım. Yok abi yok. Evet arkadaşlar çözdüm mevzu. Şu tam bu ucu var ya, milimetrik. Aha hepsini öldürdüm. İşte budur be. Hepsinin işini bitirdim arkadaşlar. Her neyse bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.